Senin yaradanına da kurban olurum, verenine de kurban olurum. Nerelerdesin sen? Nerelerdesin? Ben sana küstüm. 10 gündür yok. Oraya bırakıyorum ama bu mu yiyor? Başkası mı yiyor bilemiyorum tabii ki. <laughs> Çok mutlu oldum. Çok sevindim bunu görünce. Bunun yeri bende çok farklı. Bu bir deri bir kemikti buraya geldiğinde, hatırlıyorsunuz değil mi? Nasıl korkuyordu? Gel. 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 Nasılsın? Çok özledim seni. Çok özledim seni. Çok. Gel karnımızı doyuralım da ondan sonra oynayalım. Gel. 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 Karnımızı doyuralım gel. Karnımızı doyuralım gel. Gel. Hepsinden var. Yaş mama var. Ondan sonra kuru mama var. Kurban olurum. Bazen köyün içine dolandım. Yine yok. Gel. Gel. Sevincinden o da. Gel gel gel. Gel. Dur kızım dur dur dur. Heyecanlanma dur. Dur. Ya işte anladınız mı? Göremeyince üzülüyorsunuz. Nasıl güzelleşti. Şu karşıdaki evi görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Onun duvarının dibinde bekliyordu. Yaklaşık 10 gündür görmüyorum. Oraya mama bırakıyordum ama mama yiyordu da belki diğer köpekler yiyebilir. Onu bilemem tabii. Beni seviyor mu? Ne kadar tatlı be. Bu ilk karşılaştığımızda kaçıyordu benden. Ama dur gel. Kızım soğuk bu da. Çok mutlu oldum ya. Çok sevindim. Bu da sevindi. Senin canını yerim, senin canını. Canını yerim senin canını. İlk karşılaştığımızda benden kaçıyordu.
Nasıl mutlu oldum, nasıl sevindim görünce. Bugün Perşembe arkadaşlar. Yer yer kar var. Bizim oralarda çok kar var da burası Nevşehir'e bağlı arkadaşlar. Tabii biz çok geziyoruz, çok dolaşıyoruz. Buralarda ha, bir daha istiyorsun yaş mama, tamam. Gel. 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 Bak gelirken tipi vardı. Zor geldim arabayla. Yani zorlandığım yerler oldu. Burada da bir şey yok. Gel. <laughs> Bunun ilk videosunu görseniz var ya, şaşarsınız. Bir deri bir kemikti. Bir deri bir kemik olduğu gibi nasıl korkuyordu. Nasıl korkuyor. Yaklaşamadım. Yaklaşamadım. Çok tatlı ya. Yani köylerde mesela şu anda saat kaç bilmiyorum. Öğle olmuştur. Kimse bulamam. Kimse sokakta kimse yok. Soğuk arkadaşlar. Kim çıkar ki bu soğukta? Ki bizim oralar kar tipi fırtına. Daha bak ben o karşıki dağları da aşacağız. Ki çok soğuk. Sevinç. Ne yapacağını şaşırdı. Sizler de mutlu olun diye bu soğukta bekliyorum. Çok seviyorum.
Selamünaleyküm. Ne arıyorsun? Aç mı karnın? Hı. Gel yavaş. Yavaş gel. Gel gel. Seninkini ayrı verelim. Bazı yerlerde kar var, bazı yerlerde yok. Bugün Perşembe herhalde arkadaşlar. Tipi olan yerler var. Zor geldik. Ama burada da kar yok mesela. Ama soğuk var. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Süt mü topluyorsunuz?
Evet abi.
Ne kadar şimdi kilosu?
Bilmiyorum ki vallahi abi. Ben çalışıyorum.
Allah yardımcınız olsun. Gel lan. <laughs> Gel. Az kalsın gidiyordum ha. Bugün soğuk.
Bu sonradan geldi. Bunlar vardı da. İşte buralara atıyorlar. Burada da süt var diye buraya geliyorlar.
Bir daha gel.
<laughs> Gel. Demirbaş oldu. Kışın biraz azalıyor mu süt?
Azalıyor abi.
Yazın daha çok oluyor değil mi? Tamam tamam, gidiyor gidiyor, tamam. Tamam. Ne kadar tatlı, görüyor musun anneyi? Bu da korkuyordu. Biraz yine zor yediriyorlar ama yediriyoruz yani çok şükür. Şurada otlar var arkadaşlar. Gerçi bugün hep kar da. O daha eksik de var. Nasılsınız? He? İyi misiniz? Heh, hadi. Ekmek isteyen var mı? Dur, özür dilerim. Al al. Al. Bu küçük bebek. O iki kardeş alındı ya. Kurban olurum yaradana. En çirkini bu diye bu kaldı. <laughs> Heh. Ne o? Gel gel. Gel gel. Gel. Seninkini ayrı. Sen şirkettensin, gel. Bismillah.
Gel. Gel. Heh. Kavga yok. Tamam. Taze ekmek istiyor musunuz? Ekmeği yemezdi. Hemen bebeklerini arardı. Çok üzülmüştüm. İnşallah. Sen ye. <laughs> Hiç kavga işi yok. Bu buraya terk edildiğinde bir deri bir kemikti. Hatırladınız mı? Suyun kenarındaydı. O küçük bir höyük var ya. Orada. Heh. Tamam mı? Yeter mi? Yiyeceklere ihtiyaçlarından biraz daha fazla bırakıyorum arkadaşlar. Tabaklarına kalmasın tatları. Doya doya yesinler. Önce Allah sizin sayesinde. Ben kimim ki? Anladınız mı? Ben bir Allah'ın aciz kuluyum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım ne dileğiniz varsa kabul etsin şu mübarek gün. Yani şurada iki laf ettirmediniz. Akşama kadar dağıtırım inşallah bunları. Ekmek çok sıkıntı olmaz. Gittiğim yerde de alabilirim. Ama mamayı fazla aldım. Tabii böyle çıtır çıtır bulamazsın gittiğin yerde de. <laughs> Biz hemen taze taze alıyoruz fırından. Bebekler yesin doya doya diye. Gel. En mazlumları da bu. Şöyle düşünün. Hani mesela bu şimdi yiyemiyor ya. Ben bu şimdi 5 dakika bekleyin burada. Hepsi yerde alır. O kalır. Rahat rahat yer. Rahat olun. Tamam. Ben çok zorda kalırlarsa yiyemeyen olursa da bekliyorum başında ki. Çünkü bunlar bizi bekliyor. Önce Allah sayenizde bunlar bizi bekliyor. Bunlar yemedikten sonra çok bir kıymeti olmuyor. Böyle boş boş gezmenin.
Ben her gün 300-350 kilometre geziyorum. Anladınız mı? Dağlar, taşlar. Bugün ne kadar gezebiliriz bilmiyorum arkadaşlar. Yani şey, kar çok. Gideceğimiz yerlerde hep yüksekler. Oralarda kar daha yüksek. Hı, hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum, tamam?